Evet. Patlayıcı çimento yirmi dokuz Mayıs Pazar iki bin yirmi iki. Her şey, e, çimento deneylerim sırasında malum kolaylı deney yaptıktan sonra sanırım dedim bir de benzinli deney yapayım. Benzinli çimento üreteyim, ne olacak dedim. E, benzini döktüm, kumu döktüm, çimentolaştırıyorum falan derken ortaya bir hamur çıktı. Anladın mı? Patlayıcı hamurlar. <laughs> Atıyor ciddiyim. Bunların benzine oranla daha fazla patlama gücü vardı. Daha şiddetliydiler. E, bildiğim patlayıcı hamuru şey yaptım. Hamur gibi görünüyorlardı. Hani mesela pusuda da bir hamur var İskender'in mizancılarının elinde. Mesela tam olarak öyle mi görünüyordu? Hangi renkteydi? Renkleri sanırım kumdan kumuna da değişir. E, bilmiyorum yani. E, ya da anladın mı? Orada da bilgim vardı. Valla patlayıcı hamur yaptım. Patlama şeyleri çok kuvvetliydi. Şimdi ben burada yarbayı bulamadım. Dedim yarbayı sanırım Ankara'da esir tutuyorlardı, tamam mı? Biraz bakayım işine yarar mı diye. <laughs> Yargayı bulamadım ama Tugay komutanı vardı. Anladın mı? Ona dedim patlayıcı hamur vereyim mi dedim. <laughs> Ver dedi. Ee, böyle yüz varil dolusu patlayıcı hamuru kendisine veriyorum. Aradan zaman geçiyor. Yani ilk başta elli varil vermiştim. Hani bu yüze kadar tamamlanacak. Anladınız mı? Tamamlanacak yani. Ee, bu ara İranlılara, evet, bir İranlı biri vardı. Anladın mı? Tugay komutanı tarafından beni görüş, görüştürüyor İranlılarla. Bu İranlılara e, on iki milyar T L karşılığında üç dört kamyon dolusu patlayıcı hamuru veriyoruz, üretiyoruz. dört böyle büyük e, şey inşaat kamyonları var ya, büyük sarı renkli kasaları büyük yani. Valla ora, onlar hep hamur doluydu. Patlayıcı hamurlardı bunu. Tam on iki milyar T L'ye bu İranlı'ya ben bu dört kamyon dolusu, üç dört kamyon dolusu patlayıcıyı sattım. Anladınız mı? Ama bu Tugay komutanlığa ve Tugaylığa da bu hamur yani toplam değil mi yüz varili bulacaktı. Bu ara bu Tugaylıkta depolanıyordu bu hamurlar, anladınız mı? Ee, öyle söyleyeyim. Ya ilk başta hani Tugay komutanı bir işte yirmi elli tane verdim. Beni İranlı iş adamıyla görüştürüyor. Anladın mı? İş ayarlıyor. Bu yüzden <laughs> kendisine Tugaylığı da bir ekstradan da hediye ediyorum. Yani toplam yüz varil civarı patlayıcı hamur verecektim. Bu İranlıyı ayarlayan oydu. Tugay komutanıydı. Tüm general mi, tüm amiral mi, anladın mı diyebilirsiniz. Ee, olabilir. O, oralarda olabilir. Anlamam. Ee, valla patlayıcı hamurları böyle yaptım. Benzini koydum. Kumu koydum. Çimento makine karıştırdı. Ortaya hamur çıktı. Patlayıcı hamurlar çıktı yani. Patlıyorlardı. Ve benzine oranla bunların şiddeti çok daha fazlaydı. Hani kat be kat daha fazlaydı. <coughs> Hani çünkü benzinin patlamadan ziyade aslında yanıcı özelliği vardır ve hani bir depo veya gibi bir şeyin içinde olduğu için orada bir sıkışmadan kaynaklı eksa patlıyor. Yoksa sanırım o ara incelemelerim doğrultusunda ve gelen bilgiler doğrultusunda aslında benzinin yanıcı özelliği patlayıcı özelliğinden daha fazladır. Ama bu hamurlarda işte patlayıcı özellik çok daha fazlaydı. Ben ilk başta aslında Tugaylığa verdim. Tugaylıkta depolanıyordu bu varil dolusu <laughs> patlayıcı hamurlar, anladın mı? <laughs> Sonra dedi tüm amiral ya da tüm generaldi, anladın mı? Ee, tüm general sanırım diyor, bir İranlı var diyor. Para karşılığında alıyor falan diyor. Ne diyorsun diyor. Valla olur diyorum, tamam mı? Valla üç dört kamyon dolusu patlayıcı hamuru İranlara satıyorum. Karşılığında on iki milyar T L alıyorum. Atmıyorum. Cash yani. An, görüyorum yani. <laughs> Ve Yapı Kredi'nin plazasına götürüyorum, tamam mı? Aslında ben tabura verip yarbaylara verecektim ama binbaşılara o ara bu işi yarbaylar, yarbay gelsin yarbayı bekle diyor binbaşılar, anladın mı? Yarbayın Ankara'dan geleceği yok yani. Onu yarbayı orada zaten esir tutuyorlar belli yani. Hatta birçok yarbayı, anladın mı? Yarbayları esir tutup lidersiz bırakıyorlar. Sonra gelip burada yer boğuyorlardı, anladın mı? Kafalar böyle biraz oraların, anladın mı? E, yarbay yoktu. Binbaşlarda yarbaylar gelince yarbaylarla konuşursun falan diyorlar ama e, Tugaylıklarla, tüm generalle falan konuşmalar oluyor, tamam mı? Tugay'la, Marmara'daki Tugay'la, yani en azından ben oraya yolladım. Bir ara orada depolanıyorlardı, anladın mı? E, ama sonra İranlı biri var dedi, iş adamı dedi. Para verecek çok, satar mısın falan dedi. Satarım dedim, görüşelim bakalım dedim. İran'da bir iş adamı, konuştuk biraz, sohbet ettik, hani ne yapacağım bu patlayıcıları falan falan. Ee, inşaat da yıkar, yıkarım, <laughs> inşaatları da yıkarım falan dedi. <laughs> Bir şeyler dedi yani, anladın mı? İyi satayım dedim üç dört kamyon ama sarı kamyonlardan, o büyük olanlardan. Bunların, bu kamyonların ardını doldurduk, anladın mı? Ee, ve sattım. Bu İran'dan da on iki milyar T L aldım. Ne etti size? En son ne? otuz dokuz milyar iki yüz milyon T L'ydi. Buraya on iki milyar T L daha eklerseniz altmış bir milyar iki yüz milyon T L Çimsa'nın Yapı Kredi Bankası'ndaki hesabında olması gereken para. Valla çok da satmadım. Alt tarafı üç dört kamyon sattım. Anladın mı? Tabi abartılacak bir rakam değildi. Ama para iyiydi. Paraya oranla aslında iyi sattım. Anladın mı? <clears throat> E, tüm generalle görüşmelerim olmuştur. Ama diğer Tugay komutanları da vardır. Anladın mı? Daha çok İranlılarla bu görüşmeye yararlayan Tugaylılardı. Anladın mı? Ee, ben hani Tugaylı'ya veriyordum aslında birkaç adet. Dedim toplamda yüz adedi bulacaktı, yüz varil bu hamurdan. Şimdi burada Muro bir varili açıyor. İçinden <laughs> patlayıcı çıkıyor. Bu benzer varilli olarak Tugaylı'ya aslında yollayan e, bendim üretip. Toplamda yüz varili bulacak. İlk başta elli varili bulmuştu, tamam mı? Sonra Tugaylık'tan tüm generalle falan görüşmeler oluyor. Anladın mı? Diyor İranlı var, ihtiyaçları falan var diyor, anladın mı? Olur mu İranlı falan? Görüşeyim bir İranlılarla diyorum. Birkaç soru sorayım bakayım falan.
Sonra e, e, bir şeyler falan diyor, tamam mı? E, ben tamam diyorum. İşte yani ne kadar sürüyor? iki gün, iki üç güne üç dört kamyon ürettim yani, anladın mı? on iki milyar T L karşılığında ürettim, anladın mı? Yanlış anlaşılma olmasın. Amına koyayım. <laughs> Vallahi bilmiyorum yani. Burada Tugaylık neden İran'a destek vermek istiyor? İran'a destek mi vermek istiyor gibi sorular sorulabilir. Ee, İran Türkiye'nin dostu mu düşmanı mı denilebilir, anladın mı? Dost mu düşman karar veremiyor musun diyebilirsiniz. Vallahi tüm generalle görüşmelerim olmuştur, anladın mı? Ee, Marmaray'ın tüm generaliydi. Hatta ben buna dedim, seni dedim Ankara'ya çağırmadılar mı dedi. <laughs> Ben Ankara'da uzun kalmam dedi. Ben diyor Ankara'da uzun tutmak istemezler dedi, anladın mı? Tüm, tüm general <laughs> dedi. Dedim, e, dedim yarbaya gelmiyor diyorum. Ankara'ya bir gitti amına koyayım dedim. Bir dönüşü yok dedim yani. Nasıl yarbay dedim. Böyle. Anladın mı? Ya şimdi yarbay, şimdi tabii yarbaylar var, anladın mı? Şimdi aslında Testere Necmi yarbaydı, tamam mı? Ama başka yarbaylar da vardı, anladın mı? E, valla Ankara'dan dönele, <laughs> döne, döne, dönenmeleri yoktu. Binbaşılardı bana hani yarbay o işlere bakar. Yarbay gelmeden bir şey diyemeyiz. Yarbayı bekleyelim, ondan sonra bakarız falan yapmayı başarır. Ama araya Tugaylıklar giriyor ve aslında Tugay kendi istiyor bir kere patlayıcı. O yüzden e, yolluyorum yani. elli varili burluyordu. elli varil sonrası e, Tugay genel, tüm generalde konuşuyorum. Öyle bir sohbette oldu hani diyor, benim beni <laughs> Ankara'da fazla <laughs> durmamı istemezler diyor. <laughs> Anladın mı? Diyor falan, tamam diyorum, iyi diyorum. Sonra diyor İranlılar var. İranlıları görüştüreyim. İranlıları satar mısın diyor. Yani parayı verirse parayı satarım diyorum. Anladın mı? Şimdi bu tüm general ve bu Tugay neden İranlılara destek veriyordu? Kolordu İran Kolordu'nun düşmanı ama Tugaylıkların dostu muydu? Anladın mı? Bu gibi soruların cevaplarını tabii ki ben biliyorum. Kim bilecek? Hatırlamam yeterli amına koyayım. <laughs> Anladın mı? Ee, peki tabur için ki kıdem subay senin için İran neydi? Valla bir üç dört kamyon için on iki milyar T L aldım <laughs> adam da nereye? Yani şimdi bu iyi bir şey. Niye? Hani şimdi İran'ın elinde T L var, onun elinde T L var. Ben ne yapıyorum? Yurt dışındaki T L'leri topluyorum. Yani yurt dışında paramız olsun iyi mi? Hayır. Ya yani beyin yok ki sizde amına koyayım. Bunu anlayamazsınız sizin o kıt beyniniz, anladın mı? Para topluyoruz ülkeden amına koyayım. Yoksa anladın mı yani? Bunu bileceksin ya akılsızlar. Gidin ekonomi okuyun amına koyayım. Tabii lisede e... <laughs> anladınız mı? Ya ben burada iyilik yapıyorum. İyilik gerizekalılar. Valla üç dört kamyon civarı bir şeydi. Sarı kamyon doldurduk. Hamur doluydu ama patlıyorlardı, anladınız mı? Benzin oranla çok daha şiddetli ve çok daha geniş alanı patlatabiliyordu bu hamurlar.
E, patlayıcı özelliği bu çimento versiyonu bunun hali. E, patlayıcı çimento diye başlık koyacağım. Anladın mı? Patlayıcı çimento ve on iki milyar T L'nin hikayesi koyacağım. E, valla böyle. Şimdi oradaki e, durumlar nedir? Sınırlar neye göre? Kim kime kim kime? Var buralarda tablolar. Nasıl tombalıcı için o bir sürü tablo şey yapmışsam. Benzer tablolar tabi buralarda da olabilir. Anladın mı? E, oraları yorumlara yazın. Ben de merak ediyorum. Bu konuda diyebilirim bir şeyler daha. Belki tablo şu diye bir şeyler çıkılabilir ama çıkarsa. Şimdi çıkmak isteyen bir şeyler var belli ama <laughs> şey olarak, tamam mı? Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, özünde Tugay'la da bu patlayıcılardan ben yolladım. yüz adedi buluyordu en son. yüz varil, anladın mı? Bilmiyorum, bu Tugaylık benzer yöntemle kendisine üretiyor biliyor da olabilirdi, anladın mı? Ee, oraya bir şey diyemeyeceğim. E, Tugay'la öylesine yolladım yani şey olaraktan. Anladın, beleş yani. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, tabii Tugaylık daha sır saklama kapasitesi daha yüksekti Tugay'ın. Onu da altını çizeyim. üç beş e, bir şey ateşliyor ama biraz daha sırımsı mı hareket ediyor? Şimdi tabii o yani benim çözemeyeceğim adam yok. Yani ben herkesi çözerim. Anladın mı? Ben herkesi anlarım şey olarak yanlış anlarım. Ama hani e, Tugay, birçok kişi neden halk Tugay daha gizli çalışıyor falan der, anladın mı? Yoksa e, benim için geçerli değil olmayabilir. En iyisi ben kıdemli subayım. Ben de boş adam değilim, yanlış anlaşılmasın, tamam mı? E, tüm generalle bir sohbetlerimiz olmuştur. E, valla İranlılarla bu işi ayarlayan kendisidir. Tugaylıktır. Tüm generaldir. Anladın mı? E, İranlara dört kamyon kadar, üç dört kamyon kadar patlayıcı veriyorum. Hangi renk görünüyordu? Aslında rengi dediğim kuma göre değişiyor sanırım. Gri de görünebiliyordu. E, hatta kahverengi de <laughs> görünebiliyordu. E, benzin kum karıştırıp çimento makinesine koyuyorsun, ikisini karıştırıyorsun, patlayıcı oluyordu. <laughs> Bu kadar. Tabii ben bunu ileride sensörlü roket atarlarımda, hatta ileride bazı el bombası tasarımlarımda kullanabilirdim. Anladın mı? Silah şirket kurarsam buradan yürürdüm. Malum dört kamyondan on iki milyar T L kazandım. üç dört kamyondan, anladın mı? <clears throat> Tabii hani buraya, tabii bu kamyonlara onu varil olarak koyarsan da hani bir kamyon ne olsan e, on yirmi otuz nerede baksan üç yüz varil gibi bir şey eder sanırım, anladın mı? <laughs> Varil olarak mı koydum yoksa <laughs> yağmur olarak koyarsam daha fazla koymuş olurum, anladın mı? Ama varil olarak koyarsam aslında çok da fazla bir rakam değil. Şimdi değişir, oralara girmeyelim. Neyse, anladın mı? En nihayetinde İranlara satıyorum ve on iki milyar T L'den alıyorum. Böylelikle benim servetim ne etmiş oluyor? altmış bir milyar iki yüz milyon T L servetim olmuş oluyor. Çevir dolara, hani hiç yoktan otuz milyar dolar, anladınız mı? Öyle söyleyeyim size. E, Tugaylığa ve tüm generalliğe dair böyle bir şey söyleyeyim. E, yani aslında Tugaylığa yolluyordum yani. Tugaylığa da patlayıcılar yolladım. Tugaylıkta duruyorlardı. E, Tugay bu patlayıcılarla ne yapacaktı? Tugaylı'nın da başka patlayıcılar var mıydı?
E, Kolordu Tugay'la girememiş miydi? Dedim Kolordular Tugay'la girince siklik oluyorlar. Anladım. O yüzden Tugay'la girmek istemez Kolordu. Ama taburların <laughs> hatta birliğin de hani dedim Memati'yi dürüldü yani, yani Memati o ara anladım. Ama gelen e, ya da rüyalarımda <laughs> edindim bitti baharat ya da palını söyledi miydi? Yani şey e, vesaire oralarda öyle bir şey anladım. Pala söylemişti sanırım Memati ile ilgili gelişmeleri. <laughs> E, tabii vesaire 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 anladım. <clears throat> İşte alın size patlayıcı çimento. Ee, böyle yaptım. Benzin ve kum karıştırdım. Ortaya bir hamur çıktı. Patlatabiliyordu. Bu hamuru ve patlama şiddeti benzin oranla çok daha fazlaydı. E, valla e, Tugay'la istedi Tugay. Tugay'la veriyordum. Şimdi Tugay'la dair başka bir şeyler diyebilir misin? Cephanelikleri neydi? Neleri vardı? Neleri yoktu? Valla bilmiyorum. En nihayetinde elli varil kadar yollamıştım. Sonra tüm general benimle görüşmek istiyor. Kendisiyle görüşüyoruz. Tamam mı? Bir İranlıyı ayarlıyor. Tamam mı? Ee, ve İranlı'ya on iki milyar T L'sini alıp e, dört kamyon dolusu, üç dört kamyon dolusu sarı kamyon geniş büyük olanları anladın mı? E, patlayıcı verip on iki milyar T L'sini alıyorum. Yani muhtemelen İran'a gitmiştir diyeyim, hani düz mantık, yanlış anlaşılma olmasın. Peki şimdi buradaki tablo ve mesele neydi? Şimdi oralara da girmek istiyorum tabii ama artık sonraki videolarda girerim. Anladım. Siz yorumlara yazın. Belki biraz daha çıkartabilirim <laughs> yani. Kim kime kim kime destek veriyordu? Ee, tüm general bu İran'ın İranlıyı nereden tanıyordu? Ee, anladın mı? O gibi soruları artık şey yapın. Yarbayı Ankara'da ne yapıyorlardı yarbaylara? Anladın mı? Yarbaylara yaptıklarını albaylara yapıyorlar mı Ankara'lar? <laughs> Bu soruların da cevaplarını YouTube'da yorumlara yazarsınız. Valla ben de bilmiyorum. Ben takılıyorum oradan, anladın mı? Ama patlayıcı hamur yaptım mı? Yaptım. Nasıl? Benzinle kum karıştırdım. Oldu yani. Çok bir şey yapmadım. <laughs> Valla çok emek harcamıyorum. Zaten çok zor olsa çalışan ben tembellik değil de yani uğraşmaz. Ben zaten zenginim. Zenginliğime böyle zenginlik kattım. Toplamda altmış bir milyar iki yüz milyon T L e, Çimsa'nın Yapı Kredi şirket banka hesabına olan para. İşte o on iki milyar T L'yi evet İranlılardan aldım ama kendilerine patlayıcı sattım. Hem de dört sarı kamyon büyük olanlarından. Az uz değil yani bu, bu kim bulmuş? Şimdi bu Tugay'ın öyle çok patlayıcı merakı olmamasının ardında iki neden bilgili olmalarıydı. Anladın mı? Yani biz biliyoruz zaten öyle üretildiğini. Sen ne anlıyorsun şimdi? Çok da anlayacağız zaten diyordu. Anladın mı? Yani tüm general öyle o kafadaydı. Zaten değil mi? yüz varil aslında şey olarak bir şey değildi hani bu. <laughs> Ya İranlara kalsak mesela İranlı konu bunu yüz kamyon, bin, bin sarı kamyon falan der ama şimdi burada tüm general izin vermiyor, anladın mı? Yoksa tüm general İran'ı bıraksa bin kamyon ver, her şey veririm falan, anladın mı? Öyle yapar ya ama burada arkasında tüm <laughs> general olduğu için dört kamyon dört kamyona on iki milyar T L veririm gibi olduğunu bu İran. E, tüm general niye çok e, zulamıyor? Çünkü işi biliyordu, nasıl yapıldığını biliyordu, anladınız mı? Zaten Gider başka çimentocudan da alabilirim diyor kafasına ya da gider burada Tugaylık'ta istersem kendimi üretirim. Şimdi bütün konuştuğum tüm general biraz bu kafada. O yüzden hani yüz varil falan verdim ama hani çok da istiyor değillerdi, anladınız mı? Öyle söyleyeyim size. Yani o onların o şeyi kafası buradan kaynaklı. Hani hem nasıl üretildiğini biliyorlardı. <laughs> Hem de istedikleri zaman benzerlerini üretirlerdi, anladınız mı? Biraz bilgiden kaynaklı şeydi. Ve bu da ne demek olurdu? Gördüğünüz gibi benim için <laughs> kendileri aslında gizli kapalı kişiler değil. Gayet gördüğünüz gibi hemen çözebileceğim kişilerden ibaretti. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Gördüğünüz gibi çözdüm yani. Anlatabildim mi? O oradan kaynaklı. Yani ben elli varil yolladım. yüz varille tamamlanacaktı ama çok da kasmıyor Tugaylık. Öyle çok da depolama kafasına değildi yani. En azından görünürde, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Ama İranlıyı ayarlayan Tugaylık'tı. Ben tüm generalle sohbetlerim olmuştur. Hatta dedim tüm amiral falan da varmış diyorum. Marmara'da mı tüm amiral var mı? Marmara'da falan bir şeyler dedim. Anladın mı? <laughs> Ne yapacaksın tüm amiral falan dedim dediler. Dediler falan. Bir sohbetlerimiz olmuştur tüm generalle. Anlatabiliyor muyum? Ee, Ankara için kendisi öyle bir cümleler kullanmıştır. Ee, benden aslında çok büyük miktarda patlayıcı almak istemeye taraftarı olmasalar da bunun ardındaki neden hem nasıl yapabileceklerini biliyorlardı. Hem bunu başka çimentoculardan da kolayca bir elde edebilirlerdi. Olmadı kendileri de üretebilirlerdi, anladınız mı? Kasmıyorlardı o yüzden. Valla İranlıları da ayarlayan oydu. Bu ara tüm Tugaylıklarla, en azından Marmara Tugay'la İran'ın ilişkisine dair artık bilmiyorum, anladınız mı? Ama evet, ben tüm, tüm general bu İran'ı bıraksa aslında benden kamyonlarca <laughs> patlayıcı alırdı ama biraz orada tüm generalin sınırı vardı, anladın mı? Onu da söyleyeyim. O sınır net olarak belli, belliydi orada, anlatabiliyor muyum? Ee, o oradan hani dört kam üç dört kamyon, sarı kamyon en azından büyük kamyon öyle söyleyeyim. Ee, kendisine patlayıcı veriyorum bu İranlı'ya ve on iki milyar T L'sini alıyorum. Ee, bu değil mi? Şimdi buradaki tablo ne yapacak oralara da gireceğim ama artık sonraki videolarda girerim. En nihayetinde benim tüm genelde sohbetlerim aşağı yukarı böyle bir şey oldu. Belki sonraki tablo videolarında yapabilirsem biraz daha bahsedebilirim. Anladın mı? Onun dışında İranlara sattığım patlayıcı böyle. Tugaylığa da yolladım. Dedim yüz varil kadar yolladım aslında bu hamurları, anladın mı? Ee, elli varil son civarında sonrası bir tüm generalli görüşmelerim oluyor. Anladın mı? Tugaylıkla bağlantılarım böyle e, hal, bu, bu patlayıcılarla ekstra bir e, sıkı fıkı durumu söz konusudur. Şimdi çünkü Tugaylık şöyle, şimdi bana bir saldırı olacağını Tugaylık önceden bilip hemen gelip beni koruyordu, anladın mı? Sonra gerçekten bana bir saldırı oluyor falan, onu bertaraf <laughs> anlatabiliyor muyum? Onu da o şekilde söyleyeyim yani. Yanlış yanlış olmasın. Yani anladınız mı mesela? Önceden haber alıp hemen gelip beni korumaya alıyorlardı. Anladınız mı? Mesela şimdi diyebilirsin elli altı <laughs> jandarmayı e, toz üf, Tugaylık askerleriyle birlikte yani Tugaylıklar da aslında ağır zırhlı takılabiliyorlardı. Anladınız mı? Böyle zırhlı mı dolaşabiliyorlardı.
Yani öyledir. Yani en nihayetinde kıdem subayım. Bana bir haber alır almaz bir bakıyorum Tugaylıklar geliyor. Gene mi bana saldıracaklar diyorum, anladın mı? Böyle diyorum sonra. Evet diyorlar. Öyle koruyorlar. E, tamam bazen bana saldıracaklar vazgeçiyor ama bazen de vazgeçmeyip bir saldırı oluyordu. Tugaylık taraftan sıkıntısı oluyorlardı. Yanlış anlaşılma olmasın, tamam mı? E, bu patlayıcılarla patlayıcı çimentosuyla ilgili diyeceğim tam olarak budur. E, Tugaylığa da gönderdim. Taburlara gönderemedim. Binbaşılar yarbayı beklememiz gerekiyor. Yarbaysız yapamayız böyle bir iş dediler. Anladın mı? Ee, iyi dedim ama Tugaylıklarla Tugaylığa gönderdim yani, ama dediğim gibi çok da aslında patlayıcı depolamak isteyen e, istiyor gibi durmuyorlardı. Hatta patlayıcı depolamaktan ziyade bu bana bu kalaslı çimento yaptırmak istiyorlardı. Dedim onu da hallederiz dedim. Bunu tüm generalle mi konuştum sanırım, anladın mı? Çünkü kalaslı çimentodan kalkan var ya, kalkan yapacaklardı sanırım. Anladın mı? Ya şimdi ben birkaç e, kalaslı çimento kendime de ayırdım muhtemelen. Bir sahil güvenlik taburuna da bayağı bir depolarına koymuştum. Anladın mı? Diğerini dediğim gibi Mısırlara verip baharat almıştım. Şimdi burada tüm generalle konuşuyorduk. Hani ileriki aşamalarda kalaslı çimento üretmemi de istiyorlardı. Daha çok burada amacı kalkan yapmaktı. Anladın mı? Ee, onun görüşmeleri de oldu. Olabilir dedim. E, ellerinde de kalaslı çimentodan yapılmış kalkanlar vardı. Altını çizeyim. Aile kurşun geçirmezler. Anladın mı? Yani hani bunu patlayıcı mı daha çok istiyorlardı? Kalkan mı? Daha doğrusu kalaslı çimento mu? Kalaslı çimentoyu daha çok istiyordulardı, anladınız mı? O yüzden hani bir patlayıcı depolama gibi huyları yoktu ama bunun ardındaki nedeni de kolay bir şekilde kendileri de bir anda yapabilirdi. İki gün ne aldı hani <laughs> üç dört kamyon için diyeyim. Yani şöyle ki iki güne ürettim yani üç dört kamyon patlayıcı, anladınız mı? O yüzden yani onlar oradan işi bildikleri için aslında çok şey yapmıyorlardı. Şimdi hani şey olarak yüz varil az değil mi? Hani İranları o kadar verin, Tugay'a bu kadar verin şey diyebilirsiniz, anladın mı? Hem şeyi de söylüyorum, beleşe verdim, <laughs> onu da altı çizeyim yani. Yanlış <laughs> İranlar parayla verdim mal. Mallar. <clears throat> Neyse şey olaraktan böyle, tamam mı? Burada tablolar olabilir. Ee, İran meselesi diye bir şey gelebilir mi? Ee, Kurtlar Vadisi İran diye bir film yapılmış mıdır? Anladın mı? Erah mı yapılmıştı? Gladio yapılmıştı. Erah yapılmış. Neyse, anlatabiliyor muyum? Buraya dair diyeceğim budur. Yani pat, e, patlayıcı çimentolar diyeceğim. Benzin kum karışımı üretiyorum. Evet, Tugay'la satıyor, yolluyorum. Tugay'la <laughs> yolluyorum. İranları satıyorum. İranlardan on iki milyar T L alıp servetimi altmış bir milyar iki yüz milyon T L'ye çıkartıyorum. Ee, İranlara sattım bu patlayıcı. Tüm generin haberi vardır. Bütün suç ve sorumluluk <laughs> kendilerinidir. Üzerime almıyorum. Onu da altını çizeyim. Ee, yani biz de şey olarak e, sakat iş yapmayız. Bize ayağımızı sağlam şeye basıyoruz yani. <laughs> Vesaire vesaire. Dediğim gibi tablolar söz konusudur. Ee, ama tablolar için ayrı video yapacağım sanırım. Ee, burada en olup biten şekli bu şekildedir. Ee, taburlara dair de öyle bir şey diyeyim. Taburların yarbaysız kaldığı oralar, anladın mı? E, Tugaylıklarla takılıyorum. Bir de Tugaylılarla, <laughs> Tugaylılarla öyle bir durum vardı. Yani bir anda geliyorlar koruma yapacağız diye. Ben korumaya başlıyorlar, anladın mı? Ee, şimdi bu sanırım iyi oldu çünkü sen gerçekten saldırıya maruz kalıp hani orada Tugaylıklar <clears throat> Tugay olmasaydı Mokoko da çok da erken dürülme gibi söz konularım vardır. E, Tugay bunları bir güzel iş yapıyor diye, anladın mı? Ömrüm uzuyordu. Şimdi bu görünürde ve gözlemlediğim kadarıyla bu şekilde oluyordu, anladın mı? Ona altını çizeyim. Kendilerine teşekkür ederim, tamam mı? Yanlış anlaşılma olmasın. Bu konuda diyeceğim budur. Tüm generalle konu görüşmelerimde aşağı yukarı böylesi, böyledir. Dahası var ama artık başka videoya kaldı dahası. Ee, bir tüm amiral sormuşluğum vardır. Neden sordun tüm amiralin nerede <laughs> var mı? Vallahi oraları bilmiyorum, sordum. Ee, İranlılarla görüşme böyle. İranlılara sattığım patlayıcı da böyledir. Ee, tüm amiral, tüm generalin de haberi vardır. <laughs> Haberi de olsun. Anladın mı? Ee, şey olarak böyle yani. Ee, işte on iki milyar T L'yi kimden aldım? Bu İran'dan aldım. üç dört kamyon, büyük sarı kamyon, geniş olanlar patlayıcı sattım. Patlayıcı hamurları da öyle ürettim. E, Yapı Kredi'nin hesabındaki işte o kabarıklık, o büyük e, görünen o altmış bir milyar iki yüz milyon T L, hani birkaç ayda <laughs> ettiği para e, böyledir. E, yani görünürde tabii asıl silah tüccarı, asıl şey ben gibi olmuş oldum otomatik olarak, anladın mı? Hani şey olarak da şimdi Polat benim peşime düşer falan diyebilirsin ama e, düşemez. Niye? Çünkü burada boss benim, kıdemli ve rütbeli olan <laughs> daha ben daha iyi bir Polat'ım, anladın mı? Malum e, mavilerin <laughs> zeytinlerini alanlara ne yaptım bir bakarsanız, anladın mı? Aslında ben çok daha iyi bir Polat'ım. Daha rütbeliyim Polat seviyesinde, altın çizeyim. Yani herkes rütbesini bilecek, tamam mı? Ona göre yani. Şimdi bu patlayıcıların, yani bu senin şimdi bu patlayıcılar on iki milyar T L eder miydi? Ederdi. Niye? Şimdi bu patlayıcının diğer bir yüzü var. Stok yüzü var. Neydi stok? Bir ürünü ikinci ürüne dönüştürmek için bekletmektir. Şimdi ben tabii o ara imkanlarım doğrultusunda pek Ar Ge çalışmaları yürütüyorum da ama e, anladın mı? Sanırım bu İranlılar bir stok olayına girerse, yani stoktan kaynaklı e, aslında on iki milyar T L edebilirlerdi bu üç dört kamyon ama oralar ayrı konu. Şimdi ben oralara pek Ar Ge çalışması yapamadım ama benim de bunlar, bu patlayıcılar üzerinde bazı planlarım vardı tabii ki de, anlatabiliyor muyum? Ama Tugaylı'nın burada asıl derdi kalaslı çimento istiyorlardı. E, öncelerinden Moldovalıların bana bir teklifi vardı. Kalas vermem. Çünkü Moldovalılar da aslında kalaslı çimento istiyorlardı. Hani bu sefer en son bana yaptıkları teklif kalas verelim, bir kısmını kalaslı çimento olarak geri ver diye, anladın mı? E, burada Moldovalılar da aslında böyle bir şey teklifi yapmışlardı. Şimdi tabi bu baharatlar dedim, sözleşmiştim. Mısır'dan baharatlar gelecek ama hani sonraki baharat ticaretini belki e, kalas çim e, Şey üzerinden yapabilirdim gerçi. Neyse oralar değişir. Ee, ya da bilmiyorum artık şimdi bir şeyler daha var oralarda ama neyse anladım. Şimdilik bu kadarını çıkartıyorum. Bu e, tüm generalle görüşmelerim aşağı yukarı böyle bir şeydir. Ürettiğim patlayıcılar da böyle bir şeydir. İranlara sattığım üç dört kamyon patlayıcı da öyle bir şeydir. İranlardan aldığım para tam on iki milyar T L'dir. Anladın mı? Ee, görünürde ve olup biten şey olarak tam olarak böyle olup bitiyor. Ee, Tugayların dediğim gibi biraz kalas çimento e, ihtiyacı vardı o ara. E, hatta ekstra bir e, teşviklerde bulunuyorlardı kalas çimento için. Ama benim de orada yine bu işi ancak Moldovalılarla bağlantılarım vardı, anladın mı? Yani Moldovalılarla temas kurup onlardan alacaktım kalası, getirip kalas çimento. Neden? Çünkü kalkan yapacaklardı. Vardı ellerinde hatta kalas çimentodan yapılmış kalkan. Hatta benim fabrikada da vardı, anladın mı? O kalkanlarda kurşun geçirmez kalkanlar, anladın mı? Sağlam kalkanlardı şey olarak. Tabi zırh delici kurşunlar da var. Onlar da ayrı, anladın mı şey olarak da. Yanlış anlaşılma olmasın. E, Tugaylar'da dedim aşağı yukarı yüz varil adet patlayıcı satıyorum. E, veriyorum pardon. Satıyorum değil, veriyorum. E, bu İranlılarla işi ara, ayarlayan Tugaylardı. E, bu konuda da ekstra bir şey yok. Bu kadar yani. İşte patlayıcı çimentonun hikayesi budur. on iki milyar T L'yi de böyle kazandım.